Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Buz Diyarı A W M, Buz Diyarı seti diyebiliriz. Setin ismi Donuk bilmem seyyah seti olması lazım. Neyse ya buzla alakalı. Bu seti arkadaşlar bugün çıktı geldi biliyorsunuz. Nasıl çıkartabilirsiniz onu anlatacağım rahat bir şekilde. Yani bilmiyorum, bana yaptığım şeyle şansı çok yüksek. İnanılmaz. Daha farklı şeyler de çıkarttım. Onlardan da bahsedeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Normalde bu saçı beğenmiştim ben, böyle bağlı saçı. Dedim onu belki çıkartırım, alırım, parçacık biriktiririm. Abi dedim ne oluyor böyle takır takır şey geliyor. <laughs> Yani ödüller geliyor. Dedim bunu paylaşmam lazım. İlk başta hani çıkarttım falan, hiç videoda hani video çekmeyecektim zaten. Öylesine deniyordum. Ulan dedim çıkarttık ama bir iki bir şey var. Onları da burada hemen açacağız beraber arkadaşlar. Böyle enteresan bir şey oldu. Bunu sizinle paylaşacağım. Ayrıca de bu P U B G Mobile işte kapanıyor mu mapanıyor mu üç nokta altı güncellemesi meselesi piyasada dolaşıyor. Ondan da ufak bir bahsedeceğim. Onları da siz de fikirlerinizi yorumlarınıza yazarsınız. Bu arada açtığınızda da yazın abi, ne yaptınız, çıkarttınız mı çıkartmadınız mı veyahut da ne çıkarttınız. Onu da söyleyeyim. Videonun açıklama kısmında da International T V WhatsApp kanalımız var. Türkiye'de biliyorsunuz Discord kapalı. Türkiye dışındaki arkadaşlar Discord kullanabiliyor ama Türkiye'de şu an hani V P N kullanmazsanız kullanamıyorsunuz. Ondan dolayı açıklama kısmında direkt WhatsApp linkimiz var. Oraya tıkladığınızda bizim International T V WhatsApp kanalımıza atıyor arkadaşlar. Oradan da ne yapıyoruz? Videolarımızı paylaşıyoruz. Hani YouTube videolarımız oradan da gözüküyor. Oradan da videolarımızı izleyebiliyorsunuz. Hani bildirim gelmediğinde böyle ne bileyim taktik olur, U C olur, farklı şey etkinlikler olur. Hemen oradan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp kanalımıza takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi ilk başta olayı anlatayım size. Ee, biliyorsunuz şöyle bir şey paylaşıldı. Normalde üç nokta dört, üç nokta beş, üç nokta altı paylaşılmıştı bu resimlerde. Yalnız arkadaşımız e, normalde bu resmin neresini paylaşıyor biliyor musunuz? Hani piyasada dolaşan halinden bahsedeceğim size arkadaşlar. Hemen şunun e, şeyini nereden ayarlıyordum? Neyse şöyle gösterebilirim. Öyle ayarlamak yerine. Şöyle şu kısmı gösteriyor bak. Altta ne yazıyor? The Final Products. Yani son kısım. Buradan da diyor ki arkadaşlar artık üç nokta altı güncellemesinde oyun kapanıyor diyor. Arkadaşlar üç nokta dört, üç nokta beş, üç nokta altıda aynı yazı yazıyor. Zaten bu yazı genel manada dikkat ederseniz oyunların betasında da var P U B G Mobile'in. Burada demek istediği şu. Ya evet, ana konu çöl, Ee, ne bileyim daha önce böyle hani çöl modları gelmişti daha doğrusu. Ne bileyim Alaaddin modu geldi bilmem ne. Ana, ana mod yine çölle alakalı olacak. Oyuna belki deve gelecek arkadaşlar. Bu şekilde ama ve lakin bunun da bir değişiklikler olabilir. Yani bu görüntü, ekranda gördüğünüz görüntü oyunun kesinlikle üç nokta altı güncellemesinin son hali değil arkadaşlar diyor. Bundan bahsediyor. Diğerlerinde de öyle. üç nokta dörtte, üç nokta beşte de öyleydi. Bunda da öyle. Ama ve lakin bunu öyle bir piyasaya sürdüler ki TikTok'ta olsun, YouTube'da çok görmedim ama oyunun işte üç nokta altıda kapanacağı falan filan diye öyle bir şey yok arkadaşlar. Oyun tam gaz devam ediyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bunu geçelim. Bunu aradan çıkarttık. Gelelim olayımıza. Abi bak. Böyle bir şey yok. Hemen geçiyoruz. yetmiş bir sandık açtım. Yani yedi kere onlaşmışım. Bir kere de günün ilkini açtım arkadaşlar. Çıkarttıklarım. Seti çıkardım. A V M'yi çıkardım. Şu şu sandığı iki kere çıkardım. Destansı sandığı. Şu e, saçı da iki kere çıkardım. Şu saçı satın aldım arkadaşlar. Amacım sadece bu saçı almaktı bak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Birazcık şeyim vardı ama sadece bu saçı alayım diyordum. Abi çok enteresan bir ilerleme oldu. Şimdi bu sandığın içinde ne var? Onu göstereyim. İki tane seçim hakkımız var. Bir tanesi bu. Bir diğeri de yani erkek e, kız olarak ayırmışlar bu ikisi. Bu sandığı iki kere çıkardım. Yani düşünün. yedi onluda beş kere destansı, iki kere bu saçı çıkardım. Yani hep dolu geldi ya. Böyle bir şey olmaz yani. Nasıl olduğunu da anlatacağım. Ha, siz de deneyin abi. Belki çıkar. Gördüğünüz gibi başlıklarda iki tane var. Tamam diyelim. Bir tane bundan, bir tane bundan. İkisini de alıyoruz. Hemen paylaş diyelim. Yani ben mi şanslıyım bugün yoksa yaptığımız taktik mi işe yaradı bilmiyorum. Ama yorumlara yazın. Bunu size hemen paylaşacağım. Tamamdır. Seninle paylaşalım. Normalde ben çok şanssız biriyimdir. Yani böyle çarklarda olsun, sandık açılımlarımda bunları hep söylemişimdir. Çok fazla hani U C'ye çıkıyor genelde bende çoğu şey arkadaşlar. Ah tamam, bunları da hallettik. Şu saç çok hoşuma gitti. Ama şunu da takabiliriz şimdilik. Şöyle bir gösterelim. Yani fullledik, çantayı almadık. Çantayı almaya gerek var mı? Bence gerek yok. Şimdi arkadaşlar gelelim buradaki kısma. Birincisi normal günlük on var ya. Günlük onu direkt açtım.
Yani direkt bastım açtım. Ondan sonra şu kısma geldim. Onlu kısma. Bir kere bastım. İptal dedim. Bir kere bastım. İptal dedim. Üçüncüde açtım. Yalnız bak üçüncüde açtıktan sonra önemli kısmı o. Sonraki açılımlarımda hiç şey yapmadım. Ee, ne derler ona? Ee, aynı şekilde işte bir kere basıp bir kere iptal yapmadım. Onu ilk başta yapıyorsunuz. Yani şu şekilde. Bir kere onlu açtınız. Ondan sonra bunu iptal, iptal, aç diyorsun. Ondan sonra onluya basıyorsun. Animasyonu da arkadaşlar geç diyorsunuz. Tamam mı? Geç deyip açıyorsunuz. Ya bu şekilde düşünün yani beş tane destansı çıkarttım. Şu saçı iki kere çıkarttım. Bu saçı da parçayla aldım. Yani inanılmaz yani nereden baksanız her çevirmede çıktı. Bilmiyorum <laughs> böyle değişik oldu. Tabii şimdikinde çıkar mı bilmiyorum ama iki yüz doksan dört U C'miz kaldı. Deneyelim. En son ha, çıkmasa da olur. Zaten çıkaracağımı çıkardım. <clears throat> Şöyle bir hemen direkt bir basalım. Ya çıkmadı bu sefer. Çünkü <laughs> bitti yani artık. <laughs> Şey de bozuldum bilmiyorum artık sistem veyahut da dediğim gibi ya çok şanslıydım ya da dediğimiz şekilde oldu. Yorumlara yazın. Siz ne yaptınız? Açtınız mı? Açmadınız mı? Açtıysanız arkadaşlar neler çıkardınız? Onları bir bakın. Bu arada dünkü videonun bildirimi gelmesiydi, gelmediyse arkadaşlar orada da bedava isim değiştirme kartı. Ekstra bonus altı bin U C. Ayrıyeten yükseltme materyali bedava alabileceğiniz etkinlikten bahsettim. Belki bildirim gelmemiştir. Dediğim gibi böyle şeyler için Türkiye'deki arkadaşlarımız WhatsApp e, grubundan da daha doğrusu bizim kanalımızdan da takip ederseniz sevinirim. Oradan da o videoları paylaşırız. Bu arada sesim kesildi. Şu an öyle böyle değil. Yani bu şekilde arkadaşlar bilmiyorum. Açmaya değer mi? Yani bana göre değer. <laughs> Şu an <laughs> bayağı bir benim e, şansım yüksekti. Umarım sizin de şansınız yüksek olur. Umarım siz de buradan hem silah deseni olsun hem seti çıkartırsınız. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.